Merhaba arkadaşlar, değerli YouTube takipçilerimiz. Bugün sizlere sünnet sünnette anestezi ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Ebeveynler, özellikle anneler, çocuklarını sünnet ettirirken narkoz alsın mı, almasın mı, işte lokal anesteziyle mi olsun, narkozun zararı olur mu diye haklı olarak derin tereddütler yaşamaktadırlar. Bugün artık modern anestezide ve hastanemizde çocuklarımızı biz anestezi altında sünnet ettiriyoruz. Çocuk uyuyor, hiçbir şey hissetmiyor. Sünneti yapacak olan doktor, genel cerrah, çocuk cerrahı veya ürolog da lokal anesteziyle sünnet edeceği bölgeyi uyuşturuyor. Çocuk zaten ağrı duymuyor ama çocuk etraftaki paniklemesini engellemek için ve bir sünnet korkusunu yaşamasını engellemek için özellikle dört yaşından büyük çocuklarda e, hafif uyutuyoruz. Yeni doğan çocukları bile anestezik gazla uyutarak e, hiçbir şey hissettirmeden sünnet ameliyatları yaptırabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Çocuk hemen e, cerrahi işlemin bitiminden sonraki bir on on beş dakika içerisinde hemen uyanıp kendisine geliyor. Ve e, otuz dakika, bir saat, en geç iki saat içerisinde de çocuğun beslenmesini sağlayabiliyoruz. Yani eğer çocuk anne sütü emiyorsa emebiliyor. Sıvı gıdalar e, alabiliyorsa alabiliyor. Ve çocuğunuzu çekinmeden e, anestezi altında sünnet ettirebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.